Edremit MHP'den Türkeş'in ruhuna mevlit okutuldu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin merhum Genel Başkanı Başbuğ Alparslan Türkeş'in ebediyete intikal edişinin 26. yılı dolayısıyla MHP Edremit İlçe Teşkilatı tarafından mevlit okutuldu. Osmanlı Camii'nde gerçekleştirilen programına katılım oldukça yoğun oldu. Program dolayısıyla bir açıklama yapan MHP Edremit İlçe Başkanı Halil Görmen, programımıza katılım sağlayan geçmiş dönem MHP İlçe Başkanlarımıza, KAÇEP Başkanı ve yönetimine, AK Parti İlçe Başkanı ve değerli yönetimine, 28. dönem milletvekili aday adaylarımıza ve Cennetayağı Mahallesi'nin kıymetli sakinlerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum, dedi.